Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Q N B Finansbank'ta fatura talimat iptali nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımızı sizlere gerçekleştirelim. Q N B Finansbank'ta fatura talimat iptali için Q N B Finansbank'ın talimatlarım sekmesine internet bankacılığı ya da mobil bankacılıktan geçiş yapıp talimatlarım sekmesinden faturalarınızın vermiş olduğunuz talimatları görüntüleyebilir. İstediğiniz fatura için vermiş olduğunuz talimatı, e, kolaylıkla iptalini gerçekleştirebilirsiniz uygulama üstünden. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.